Şefim, kara sıvadan sonra alçı sıvaya geldik.
Altı sıvaya geldik.
Burada bizim görmüş olduğunuz gibi anolarımız var. Sonra şu etrafta köşe bentlerimiz var. Şefimizle beraber bunların teslimatını alacağız. Nelere dikkat etmemiz lazım? Bizim çalışanlarımız anoyu nasıl yerleştiriyor? Anodan sonra bu iki alçı arasını dolduruyor. Sonra bu köşe noktalarında bizim köşe bentlerimiz var.
Ee, şimdi ilk başta nelere dikkat etmemiz gerektiğini söylüyorum.
Bu detayları
Söylüyorum. Ee, filemizin uygulamasına dikkat etmeliyiz. İki tarafa da girmesi lazım. Çünkü eğer bu fileyi yanlış uygularsak, bu fileyi yanlış uygularsak bir süre sonra bu köşelerden çatlama olur. Çatlama olduktan sonra oturan kişilerin hani sorunlarını biz, sorunları bize gelir.
değil mi?
Evet.
Peki bu nasıl çatlama önlüyor? Yani ben bunu paylaşıyorum şefim. Bana diyorlar ki bu nasıl çatlama önlüyor? Ne çatlamasını önlüyor?
Bina bina beş yıl on yıl arayla oturma yapıyor sürekli.
Değil mi?
Oturma yaptıkça duvarda oynama olur. Duvarda oynama olduğu zaman bu filelerin olma, olmadığı takdirde çatlama olur bu alçıların arasında.
Bunu her köşe noktalarına, şu kolon, duvar birleşim noktalarına, yani çatlayabilecek her noktaya yerleştirmemiz lazım. Doğru mudur?
Evet, perde, perde ile duvar arasındaki her noktaya yerleştiriyoruz.
Yani bir taşıyıcı sistemle duvar arasında olması gereken filelerimiz en önemli şeylerden biri.
En önemli şeylerden biri. Ve brüt beton astarı kullanmalıyız. Çünkü beton, brüt betonda alçı çok iyi tutmaz.
Brüt beton astarı.
Astarı vurmadığımız takdirde bir süre sonra çatlama olup düşme olabilir.
Yani bizim aderans yüzeyimiz az olduğu için biz aderans yüzeyimizi arttırıyoruz. Bizim alçımız şu beton taşıyıcı duvarı e, kirişimize daha rahat bir şekilde yapışıyor ve düşmüyor.
Aynen öyle. Şimdi burada teslimat aldığımız zaman gönyemizle
Değerli ustamız yanımızda şimdi. Teslimatımızı alacağız şefimizle beraber. Şimdi şu şekilde yandan bakıyoruz. Bizim mastarımızda mı değil mi? Şimdi bizim
mastarımıza şu an terazimizde kontrol ettiğimizde terazimiz tam terazi geliyor.
şu an terazinin ortada olduğunu, şu zaten şu şekilde şuradan bakıldığı zaman delik var mı yok mu diye kontrol ediyoruz. Şu an herhangi bir şekilde bir delik olmadığı için şu görüldüğü gibi bizim anomuz arkadaşlar mastarındadır. Doğru mudur şef?
İkinci anomuzu da kontrol ediyoruz ve
İkinci anomuzu da kontrol edelim.
şöyle üç mastarın da üç anonun da mastara tam değinmesi lazım.
Şu an üç anomuz da direkt şu yönde birbiriyle mastarda ve temas ediyor.
Temas et.
Evet.
Dördüncüsüne geçelim.
Dördüncüsünde gördüğünüz gibi hepsi değiyor.
Hepsi değiyor. Yani bizim bu anolarımız hizasında ve uygun yapılmış.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Mesela bizim burada e, bir santimlik E, alçı yemiş. Mesela bunu yarım santim yapabilir miyiz? Nasıl karar veriyor bunu?
Ya
Bu ters çıtadır şu an vurduğum. Bu çıtayı söktüğümüz zaman e, ortalama bir nokta altı bir nokta beşe geliyor.
Yani bir buçuk santimlik bir sıvı.
Evet, aynen.
Bu da normal, hakkıdır yani.
Zaten normal hakkı olan bir nokta sekiz ve iki civarı.
Değil mi?
iki buçuğa kadar da çıkan yerler oluyor. Tabii ortalama iç içe vurursan hepsi bir nokta yedi, bir nokta altı.
Ya bir santim, iki santim arası ustam hakkı budur diyorsun.
Aynen, aynen, aynen.
Yani ne azaltmaya gerek var, ne arttırmaya.
Aynen, aynen.
Hani bizim duvarımız çok yamuk değilse hakkı bu kadar.
Aynen.
Şu an zaten bizim şu şekilde mastarımızla bakın şu yani duvarın dümdüz ano olduğunu söylüyoruz. Yani eğer bu mesela içeride olsaydı azıcık bu sefer bu teslimata hazır değil. Yani bu ano azıcık daha dışarı çıkıp bir daha yapıştırılması gerekiyordu.
Aynen. Şu çaprazına da bakabilirsin.
Çaprazına da bakıyoruz. Yani hem aşağıdan hem yukarıdan bu anonun dümdüz bir şekilde gidip gitmediğini. Tabii bunları her ano için tek tek yapmamız lazım.
Aynen. Buyurun. Beş ilge geçti.
Şu şekilde boydan boya bunları yapıyoruz.
ve gönyemize de bakıyoruz buradan.
Bir sonraki aşama arkadaşlar bizim köşe noktalarındaki gönyelerimiz.
Gönyelerimize baktığımızda ve şuranın ve şuranın daha uzun anolarımız olduğu zaman hepsini kontrol edebiliyoruz.
Şimdi bu bizim şu köşeyle
Ve şu köşenin şu köşenin tam oturması lazım.
Gönye.
doksan derece.
Evet,
doksan derece olduğunu
Yani
doksan derece.
gösteriyor.
biz bunları doldurduktan sonra herhangi bir şekilde köşemiz sivri, yamuk vesaire
gösteriyor.
Hayır, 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 kesinlikle.
olmayacak.
Kesinlikle.
Teslimata hazır bir şekilde doksan derece olmuş oluyor.
Evet, ondan sonra bunun bir gün kurumasını bekliyoruz. Bir gün kuruduktan sonra ertesi gün bu arayı hepsini doldurabiliyoruz.
Neyle dolduruyoruz? Bizim püskürtme alçı ya da elle
Yine alçıyla. Aynen, makine
Ma-
alçı.
alçımız.
makine.
Makine alçısı.
Makine alçımız.
Makine da var. Buyurun.
Şimdi ustam sen bilirsin, bu eskiden adamlar elle yapıyorlardı.
Eskiden e, takoz sistemi vardı.
Tabii.
Takoz sistemi vardı. E, şu an teknoloji geliştiriliyor. Ondan sonra çıta çıkardılar. Bizim için daha rahat oldu. E, daha güzel.
Daha rahat değil mi?
Daha önce e, değişik bir çıta çıkardı. Bir sefer kullanıyordum. Atıyordum. O bize zayiat olduğu için e, bunu altı ay, yedi ay, yani bir yılda kullanıyor.
Değil mi? Gidiyor mu?
Aynen, aynen.
Süper yani.
Buyurun.
Direkt kullanıyorsun.
E, tabii kalın çıta olması şartı. E, sıfır beş olsaydı şu an biz anoyu değiştirmek zorunda kalmıştık. Bizim kullandığımız çıta şu an bir santimlik çıtadır. E, ne yamulma ne eğilme gibi bir şansımız yok.
Hı hı. Ya öneriyorsun bunu.
Aynen, aynen.
Peki seni bir izleyelim. Nasıl, nasıl yapıştırıyorsun bu anomuzu?
Yalnız burada izleyebilirsiniz.
Onu acele etmeye zaten kesiyoruz ya.
Şimdi ustam sen bu harcı nasıl yaptın?
Harcı ele.
Elle karıştırıyorsun.
Evet, karıştırıyoruz.
Alçını koyuyorsun, suyunu karıştırıyorsun.
Anonun e, alçı koyarken e, hepsi üzeri dolu olursa daha sağlıklıdır. Kimi var pense atıyor. Mesela buraya, buraya, buraya kadar.
Şu köşeye, şu köşeye, şu köşeye yer koymak yerine bizim ustamız komple boydan boya.
Hayır, o sağlıksızdır çünkü mastarcı, mastarı kullanırken bu çıtanın kafası atılma şansı var yani.
Doğru diyorsun.
Bu şekilde olunca e, hiçbir şey olmaz. Yani sallantı, herhangi bir şey, çatlama veya açık kalırsa, boşluk olursa yarın öbür gün çatlamaya da neden olabiliyor.
Şimdi ustamız bu ikisini yapıştırdıktan sonra bunları şu an mastarına getiriyor.
Teraziye kontrol edelim.
Şu an terazisinde ve mastarında arkadaşlar bir problemi yok. Ustamız bunun ayarını ayarladı. Şimdi bunun aynı şekilde aynı işlemleri yapacak.
Buyurun.
Şu an bu da görmüş olduğunuz gibi hem astarında hem terazisinde. Peki bu ikisine bakalım mı? Onu ne zaman kontrol ediyorsun sen? Şu üç çıtayı koyduktan sonra az önce ilk başta yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyor.
Üçüncü çıtayı koyduktan sonra. Evet.
Let's go Mazlum şefim.
Tamamdır.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim şefim.
Biz şimdi bunların şeyine bakacağız. Püskürtmesi nasıl yapıyorlar?
Aynen zaten aşağıda arkadaşlar yapıyorlar.
Aşağıda yapıyor arkadaşlar. Var mı bir söyleyeceğim bir şey?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olasın şefim. Teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Mazlum şefim, bizim burada ustalarımız püskürtme alçısı için böyle bir makine kullanıyor. Bu makine detayları nedir? Senden dinleyelim.
Şimdi alçı torbalarımızı bu, bu e, kazanımızın içine koyuyoruz. Bu kazanımızın içinde şurada gördüğünüz su ayarımız var. Su ayarımız bin, bin ve sekiz yüz derece, şey, bin ve sekiz yüz arası standarttır. binin üstüne çıktığı zaman su miktarı fazla sulandırır ve yumuşak olur. Normalde bin ve sekiz yüz arasında olması lazım ve gördüğümüz gibi bizim de bin ve sekiz yüz arasında. Alçımız geliyor, e, alçı, kuru alçımız geliyor. Bu elezyonların içinden alçı normal e, püskürtme alçısı olarak borularımız içinden duvarımıza doğru gidiyor.
Peki bizim burada çalışanımız kaç torbaya kaç kova su atıyor ortalama olarak veya kaç litre?
Bunu makine kendisi otomatikman ayarlıyor. Siz, biz sadece alçılarımızı koyuyoruz. Burada gördüğünüz su varilimiz var.
Şu varilden şu şekilde bağlantıyı yapıyor, su bağlantısını
Su varilimizle su bağlantımızı yapıyoruz. Burada kendisi makine otomatikman ayarını yapıyor.
otomatik olarak ayarlıyor. Sonrasında bizim çalışanlarımız göstereceğimiz gibi püskürtme alçısını vuruyor.
Çalışın.
Şimdi bizim makinemiz çalıştırıyor. Ustamız. Makinemizi çalıştırdıktan sonra
Değirmen, değirmenimiz var burada. Burada içinde değirmenimiz var. Değirmen dönüyor. Bizim bu kuru alçımızı normal püskürtme alçısı olarak gönderiyor.
şimdi arkadaşlar bu az önce ilk gösterdiğimiz gibi iki tane anomuz var. Şu şekilde anoların arasına bizim püskürtme alçımız yapılıyor. Sonrasında arkadaş mastarıyla yüzeyi düz bir hale getiriyor. Bu şekilde işlemler devam ediyor. Ortalama bir iki santim olacak şekilde bizim alçı sıvalarımız yerleştiriliyor.